İzmir Karşıyaka Belediyesi örnek bir projeye imza attı. Apartmanların yöneticilerine bir üniversite öğrencisini okutur musunuz diye sordu. Olumlu yanıt aldı. Taksiciler, işçiler, esnaf biz de okuturuz dedi. Proje Karşıyaka'nın sınırlarından çıktı. İzmir'e, başka başka şehirlere de yayıldı. Bu güzel proje sayesinde yüzlerce öğrenci burs aldı, almaya da devam ediyor. Projeye onlarca ünlü de destek veriyor.
Eğitime destek olmak toplumsal bir sorumluluktur.
Eğitime destek olmak
vicdani bir ödevdir.
Ne dedim ben? Eğitim şart.
Karşıyaka'nın filizleri Türkiye'nin filizleri olsun diye sanat ve spor camiasından onlarca kişi kamera karşısındaydı.
Gel.
Gel. Gel.
Toplumsal dayanışmanın bu en güzel örneğine sen de sahip çık.
Sen de katıl.
Sen de katıl.
Bir üniversiteliye burs vererek geleceğine sahip çık.
Bir üniversiteliye burs vererek geleceğine sahip çık.
Projeyi Karşıyaka Belediyesi hazırladı.
Karşıyaka'nın filizleri Türkiye'nin filizleri olsun.
Pilot birkaç mahalle seçildi. O mahallelerdeki site yöneticileriyle, apartman yöneticileriyle toplantı yapıldı. Bir öğrenci okutur musunuz diye soruldu.
Geleceğe yönelik olarak yapılmış bence inanılmaz güzel bir proje.
Biz on çocuğu garanti ediyoruz.
Ben on iki kişiyi garanti ediyorum.
Burs alan üniversite öğrencileri burs verenlerle buluşturuldu.
Apartmanlarla başladık, taksi durakları başladı. Taksi duraklarının ardından dernekler başladı, esnaf başladı. Ardından taşeron işçiler başladı, taşeron işçiler. Bir filize biz okutacağız dedi.
Proje Karşıyaka sınırlarından çıktı, İzmir'e yedi farklı şehre daha ulaştı.
Çok teşekkür ederim gerçekten. Çok sağ olun.
Yüzlerce öğrenci burs aldı.
Bir ülkenin geleceği politikacıların vaatlerinde değil, çocuklarının ve gençlerinin hayallerindedir.
Dün de Karşıyaka'nın filizlerinin birinci yıl kutlaması yapıldı. Geceye burs verenler ve burs alan öğrenciler katıldı. Proje için çekilen bu tanıtım filmiyle de tüm Türkiye'ye destek çağrısı yapıldı.
Türkiye'nin filizlerini birlikte yeşertelim.
Siz de katılın, Türkiye'ye örnek olun.
Siz de katılın, Türkiye'ye örnek olun.
Siz de katılın.
Türkiye'nin filizlerini birlikte yeşertelim.
Biz Karşıyaka'da yeni filizler yeşertiyoruz. Siz de katılın, bu heyecanımız Türkiye'yi sarsın.
Sırada bir hamsi şenliğinin haberi var. İstanbul Esenler'de.